Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü videomuza. Evet, ekrandaki simgeler geçen akademiden kalma, onları bir ara bir güncellek, iyileştiğim zaman şu an hastayım, sesim biraz kötü çıkabilir. Kusura bakmayın. Bugünkü videomuzda Boosted Imperial Armor normal BF takıları kıracağız, upgrade'ini yapacağız, o kadar yani. Şimdi şunları koyalım. Diğer şunlardan kırmaya başlayacağım. 24'ün 24'ünde aynı anda kırak. Şunlar gelsin. Heh, açılan kilidini yanlışlıkla çıkarsın. Bir de bunlar. Evet. Kır dedik. Her zamanki gibi başına atıyor. Ay ay, hasta olduğum için biraz kötüyüm. Sesim de kötü çıkabilir. Kusura bakmayın. İnşallah iyileşiriz bir ara. Bugün doktora gittik arkadaş. Adam 3 saniyede iğneyi yaptı. Kalk git lan dedi ondan sonra. Dedim vay anasını satayım. Böyle böyle şey mi olur dedim. Evet, kutular fragmentler başına atlan. Neyse oyunlar işte BF taşlar başına attı bize. Sen atlamışa bari yok. Şunu ver. Şunları ver. Bunlar direkt kırak gitsin. 6 tanesini zaten kır. Bunu da kır. Adaga attı. Çok iyi. Sekten yekten basarız seri seri. Şurada dursun. Şunları da ver. 38 tane chest. İnşallah. Bunlar artı 7 olarak atıyordu diye biliyorum. Bakayım bir. Aynen. 7 olarak attığı için iyi bir şey atar inşallah. Ama kill quest'ten başka hiçbir şey atmıyor. Üçlü üçlü kırak bizde. Maşallah. Oğlum. Hadi lan millete şeyini doldurtursun. Neydi onun ismi? Üstünü. Bize paso kill quest. Yani CZ'den daha çok kasıyorsun. Alo. At at. Kill quest at. İçinde kalmasın. Kalmasın kalmasın at. Quest kastım. CZ'den daha çok kastım anasını satayım. Daha şu box'larda bir crack bakayım. Bunları da koyak şuraya.
SB ile kırılıyor diye hatırlıyordum en son. Aynen değişmemiş. 420 para vardı. 390'a düşürdük. Evet, kırak bakayım. 20 40'ını da al ya. 40 tane kıracağız, içinden zindan düşürmeye çalışacağız. 2-2 kırak bunlardan. Maşallah ama dur. Şu kapansın. Şunları kapat. Undefleri kapat. Undefleri nerede o? Undef. Undef, undef. Ya bunları da kapat gitsin. Şurada da var, tamam. <clears throat> Hadi bakayım. Şimdi üstü hazırlayıp hemen geliyoruz. Evet, şöyle bir parti ayarladık. Alttaki mitriller 8, bunlar 9'a deneyeceğiz. Bir tane zindan shield'imiz var. Onu da 7'ye deneyeceğiz. Bu aradan. Evet, başladık basmaya, bir bismillah dedik ki yanıyor hepsi. Yani buzun yerini değiştirdim bu sefer. Şans olsun diye. İnşallah geçer. Bir tane geçti de ikinciyi geçer mi bilmiyoruz. O bu da geçiyor. İyi, 7 şansımız yükselmiş ya. Şunları bir basalım part. Ben diğer videoya daha güzel bir upgrade şey yapacağım. Ayarlayacağım. Onlarla basacağız. Evet, yani Allah'tan iyi ki geçiyor dedik. Yani bunu 7 mi? Bak bunu 8'e sallıyoruz ve 9. Yandı.
Evet. Maşallah iyi. 3 tane 7 bastım, şaşırdım yani şu anlık. Bu kadar 7 basacağımı düşünmüyordum. Dördüncü bir 7. Yani bunlar şimdi para da etmiyor. O yüzden 8'e sallamak için başka bir videoda düzden ayarlayacağız. Üstümüz böyle güzel bir upgrade şeyiyle, ayarıyla. Herkes burada sarı olmasını bekliyor. Ben direkt basıyorum. <laughs> Cayır cayır. Çünkü basılır. Basılmaz diye bir şey yok. Yani 3 7 oldu. Şimdi bunlardan arasından bir tane daha 7 geçer. Görünüşe göre zindan 7 olacak galiba. Yani güzel item zindanla. Hasta olduğum için çok pis saçmalıyorum şu an, farkındayım. Evet, yandı. Şimdi zindana basıyoruz. Ops, artı 7 zindan, hayırlı uğurlu olsun. Yandı. Evet, düzden 9'a %3,3 oranla yandı. Kimse almıyor zaten, 40 40 miydi, öyle bir şeydi. Evet, inşallah içinden bir tane 9 olacak hissediyorum. Ve yandı. 9 olursa 9 set mi yapsak daha iyi olur ki. Bu da yandı. Evet. Yandı. Yani ilk partiden 4 tane 7. Krovazlar duracak orada çünkü krovazları farklı bir şeye saklıyorum. Ne var? 3, 7, 10. Şuradaki ne? 10 tane daha bu salak. Ulan buz farmlayacağım yakında. Para kalmayacak yoksa. Busa para vermekten. Şöyle yapıyoruz. Birincisi yandı. İkincisi yandı. Şimdi bir olsun sallayacağım. 7'ye geçecek, arkasına 8 atacağım bak direkt. Yandı. Şaşırttı. Evet. Buna bastım. Yandı. Maşallah. Oy oy. Yaktıkça yakıyoruz. Yandıkça yanıyor, alev alıyor. İtfaiye getirin, alev alıyor amir. Millet 9'a deniyor, ben 7'ye yakıyorum yani, böyle bir saçma şey olmaz ya, bahtsızlık. Hadi çardan kaynaklı mı? Yani ne yapsam, diğer videoya yedek ek boş çar açıp onunla mı girsem? Upgrade çarı. Evet, bastık. İkinci partiden de bu, yani şu arkadaşlar için diğer videoda kullanacağım.
Farklı farklı itemlerle mesela şurada bir tane 8, nerede o? Bak 8 Reinforce var. Artı 5 zindan var. Buna bakıyorum, başka da bir şey yok. Çöplük gibi bankam, onları da bir ara temizleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler, iyi PK'lar.